Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Wolf Team oynuyoruz arkadaşlar. Videomuza geçmeden önce bu videoya artı 3000 like gelirse arkadaşlar sizlere gireceğim Wolf Team hesabımın çağrını vereceğim. Sizlere söz veriyorum. İsterseniz girelim. Böyle tarz videoların devam etmesini istiyorsanız arkadaşlar aşağıdaki beğen tuşuna basarak ve abone olarak bize destekte bulunmuş olursunuz. Buradan direkt arkadaşlar oraya koyalım. Sizlere öncelikle arkadaşlar bir çağrımı tanıtayım. Yeni aldığım çağrı arkadaşlar. Bunu satın aldım. Gördüğünüz gibi şöyle her şey var yani. Ne arasın. Her önce demişken arkadaşlar şöyle böyle kullanalım. Görmüş olduğunuz gibi böyle karakter paketi var. OG, Angalamo, Christian Smith, Adriano Tenerife Gomez. Böyle görmüş olduğunuz gibi bu çağrıyı sizlere vereceğim arkadaşlar. 5 lira çekmiştim bu çağrıya. İsterseniz artı 3000 like geçerse sizlere söz veriyorum. Bu çağrıyı sizlere vereceğim. Ve videomuza geçelim. Arkadaşlar NKDD00 diye adlı bir kişi geldi. Ve arkadaşlar hazır çekiyor. Biz de ne yapalım? Başlatalım. Başlattık arkadaşlar.
3, 2, 1.
Görmüş olduğunuz gibi. <clears throat>
Wolf Team.
Şöyle kamerayı kendime yapayım da. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar böyle bir çağrımız var. Bu çağrıda takla yok arkadaşlar ama KP'si yüksek olduğu için taklayı biriktirip alabilirsiniz. İnanılmaz bir şey. Bu ne? Hile mi nedir? Arkadaşlar yani inanılmaz bir şey. Videodayım niye? Hile yazılmıyor herhalde. Ben bu ona görünüm hele ya. Ben ona görünüm. Arkadaşlar Face hesabımdan da takip ederseniz sevinirim. Arda Erdoğan Face hesabımdan takip ederseniz sevinirim. Ve Instagram hesabımdan Arda Erdoğan 849'dan takip ederseniz sizlere sevinirim. Ve canlı yayın yaptıklarımız da oluyor. Allah Allah.
Canım az olduğu için öldüm. O adam ama iyi. Hemen buradan bir ağırlık silahımızı aldık. Üste mi geliyor? Şöyle atalım mermileri. İşledi arkadaşlar, bombamızı işledi ve canını şimdi azaltmıştır. Canım gitmedi ama niyeyse. Sinsi sinsi yaklaşalım bakalım. Ne olacaksa. Of. Şimdi bu sefer derlendim arkadaşlar. Bu sefer ben de bu silahımı alıp ona donmayı düşünüyorum. Gelsin bakalım. Geleceği varsa geleceği de varmış. Gelsin hayırdır ya. Hayırdır ya. Bir tane kafana vurdum hemen öldüm. Niye? Hı? Niye? Arkadaşlar nişancı silahıyla vurdu. Ben hemen nişancı silah nasıl vurulur göstereceğim. Benim kurdum mu güçsüz, 12 mi? Onun canı daha fazla olabilir. Bu silahı da sizlere tanıtmış olayım. Görmüş olduğunuz gibi bu da atıyor. Tek atıyor. Tek atıyor derken 2-3 tane sıktım mı ölüyor. Of, nasıl işlemedi o? Arkadaşlar tam kafasından vurdum. Kaskı olabilir.
Sen kimi bekliyorsun? Kardeş sen beni mi bekliyorsun? Şuraya çekeyim. Beni bekliyorsun, geldim. He, hayırdır? Sen orada pusmuşsun. Arkadaşlar gördüğünüz gibi pustu, beni bekliyordu. Ve ben de arkadan ona daldım. Mecbur öldük. 24 canlıydım herhalde, bilmiyorum, 24 canlı. Şimdi biz ona bir sosa çekelim. Hak etti çünkü arkadaşlar bunu. Bir videomuzun daha sonuna geliyoruz arkadaşlar. Böyle videoların daha gelmesini istiyorsanız kanala abone olursanız sevinirim. Bunu öldürmeden videoyu kapatmayacağım. Gıcıklığını arkadaşlar. Bunu yani öldüreceğim. O kadar diyorum. Ya ne silah sıkıyor ya. Benimkinin aynısı işte ya. Ne kadar. Ben o silah nasıl sıkılır şimdi göstereyim. Dağıldım arkadaşlar. Bir videomuzun daha sonuna geliyoruz. Böyle tarz videoların gelmesi için aşağıdaki beğen tuşuna basarak bize destekte bulunmuş olursunuz. Kendinize iyi bakmayı unutmayın arkadaşlar. Bay bay.